Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
15 yıl önceki anılarım yeniden canlanıyor.
Sipil Dağı. Mavi berem yine kafamda.
Seni aramızda tekrar görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz Can.
Sağ olun komutanım.
Gerçek mermilerle zorlu bir komando eğitimine katıldım.
İlerlemeye devam ediyorum. Kafamı kaldırmamam gerekiyor.
Bir komandonun görev şartlarını izleyeceksiniz. Ben Can Karaman. Bu bölümde Foça Jandarma Komando Okulu'ndayım. Bir mağara operasyonuna katılacağım. Görev öncesinde sızma parkurunda üzerimizden gerçek mermilerin geçtiği bir eğitime alındım.
Sızma parkurunda değişik silahlarla gerçek mühimmat kullanıldığı için kesinlikle kafanı kaldırmayacaksın.
Emredersin komutanım.
Şu anda ateş altındayız. Gerçek mermiler geçiyor üzerimizden. İlerlemeye devam ediyoruz. Kafamı kaldırmamam gerekiyor.
Ateşkes! Komandolar, ara durum veriyorum. Şu andan itibaren çok daha riskli bir bölgeye girmektesiniz. Mermiler üzerinizden daha yakın geçecek. Parkuru terk etmek isteyen var mı? Can! Devam ediyor musun? Devam ediyor musun?
Evet komutanım.
Atış serbest.
Komutanım, vazgeçmemiz için üstümüze bunlardan attılar galiba.
Komando yenilmez Can. Komando görevi vazifesini icra etmek için her türlü engeli aşar. Topukların yerde olsun, yere paralel olsun. Kaldırma topuğunu.
Anlaşıldı komutanım.
Yere tam yat. Üzerimizden gerçek mermiler geçiyor Can.
Anlaşıldı komutanım. Şu anda yağışlı bir havada gerçek mühimmatların üzerimizden geçtiğini hatırlattı komutanımız. Ben hayatımda bu kadar uzun bir mesafeyi bu kadar kısa sürede süründüğümü hatırlamıyorum. Hayat iniş çıkışlarla dolu. Bazen inişte de ilerlemeniz gerekiyor. Bu hayat kurtarıyor. İşte bu ses makineli tüfekten de daha beter. Patladığında bir süre inanın insanın beyni yerinden oynuyor.
Tim sızma parkurundan vukuatsız olarak geçmiştir komutanım.
Teşekkür ederim.
Sol!
Komandolar, hepinizi tebrik ederim.
Ertesi gün.
Zaman nasıl geçtiğini inanın insan anlamıyor komutanım. Yani 15 yıl geçmiş komutanım. Hala anılarım taze. Size fotoğrafları göstermek istiyorum.
15 yıl öncesinin fotoğrafı.
Evet komutanım.
Göster bakalım Can.
Annem çok iyi bir şekilde muhafaza eder bunları. Bu bir intikal sırasında geceleri görev yapıyorduk. Gündüzleri evet sırayla uyuyorduk komutanım.
İstirahat ediyordum. Evet.
Sipil Dağı.
Evet.
Mavi berem yine kafamda.
Evet.
Burada da yemin törenindeyim. Haftalar sonra ilk kez yemin törenine gelemeyen bir arkadaşımla telefonda konuşuyordum.
Peki Mavi Bere'yi özledin mi Can?
Özlemez olur muyum komutanım? Aranızda olmak benim için gerçekten büyük bir şeref.
Biz de seni aramızda tekrar görmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz Can.
Sağ olun komutanım.
Dinliyorum kale. Anlaşıldı, tamam. Can, benim derhal içeri geçmem lazım.
Anlaşıldı komutanım. Bu bölümde jandarma komando timleriyle çalışacağım. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bölücü terör örgütü unsurlarının çevremizdeki meskun mahalleden malzeme tedarik etmeye çalıştıkları bilgisi geldi. Can, vazifenin ne kadar kritik ve zorlu olduğunun sanıyorum farkındasın.
Evet komutanım.
Ve bu göreve hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Fazla zamanımız yok. Hemen hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Şimdiden Allah yardımcınız olsun. Çıkabilirsiniz. Yüksek tuş. Şarjör çıkar. Kuruma kol çek. Bırak. Emniyet aç. Tetik düşür. Emniyet al. Şarjör tak. Kuruma kol çek. Bırak. Esas duruş. Sola. Dön. Çapraz tuş. İlerle.
Emredin komutanım.
Çök Can. Can, bir komando zor görevlere her zaman hazır olması gerekir. Görevlerin yanı sıra bir komando doğayla da mücadele eder. Komando işini şansa bırakmaz Can. Bu yüzden gereken bütün emniyet tedbirleri alır. Görevi icra ederken mücadele ettiğimiz bir hususta nedir? Doğanın kendisi. Bir komando doğayla da mücadeleye her zaman hazır olması gerekir. Şimdi senin için bir sürprizim var Can. Sana bir hediyem olacak.
Ah, bir yılan.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sessiz ol. Görevdeyiz, sessiz ol.
Komutanım duman var. Muhtemelen ateş açmışlar. Yakınlarında olabilir yani tehlikeli olabilir bu.
Evet, gördüm. Muhtemelen o bölgedeler. O zaman burasını hedef toparlanma noktası olarak belirleyelim. Çantaları bırakalım. Kritik malzememizi alıp faaliyetimize devam edelim. Komando 1 Atmaca.
Atmaca arama.
Şu an bulunduğum istikamette çantaları bırakıyoruz. Yakınlarındayız. Duman görüyoruz. Muhtemelen buradalar. Bu bölgedeler, yakın bölgedeler. Kritik malzememizi alıp buradan faaliyetimize devam edeceğiz. Tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Can.
Buyurun komutanım.
Ben çantamı çıkarırken sen benim emniyetimi al. Musa, çantaların emniyetini sen alıyorsun. Can, çıkar çantanı, ben senin emniyetini alıyorum. Silahından sakın ayrılma Can.
Anlaşıldı komutanım.
Silahın her zaman yanında, elinde olacak. Dokunacaksın silahına.
Anlaşıldı komutanım.
Devam ediyorum Can.
Jandarma komando timleriyle şu anda arazide ilerlemeye devam ediyoruz. Bir hayalet gibi sessizler. 16 haftalık komando kursunda inanın çok iyi birer personel haline geliyorlar ve en hassas bölgelerde görev yapıyorlar. Devam edelim.
Komutanım ateş var. Evet, daha yanıyor. Çaydanlıklar üzerinde. Ateşin çapına bakarsak muhtemelen 2-3 kişiler. Muhtemelen bizi görüp aceleyle kaçmışlar komutanım. Ateş çünkü daha yanıyor.
Tamam Levent. Yalnız burası açık arazi. Yeni ayrıldıklarını değerlendiriyorsan o zaman yakınlardalardır. Açık araziden geçmememiz gerekiyor. Bu sol tarafımız daha kapalı. Kapalı araziden manevra yapalım. Komando bir atmaca.
Atmaca Komando 1 dinliyorum.
Bu haritada değerlendirdiğimizden daha sık bir arazideyiz. Daha kritik bir arazi. Önümüzde açık bir alan var. O yüzden geliş istikametimizin sol tarafından manevra yapacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, tamam.
Hemen ön tarafa gel, tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Evet var! Zayiat olan var mı? Kontrol edin! Unutmayın, yalnız değil bu, yalnız değil! Can!
Yattım komutanım.
Can iyi misin Can?
İyiyim komutanım.
Can beni destekle!
Anlaşıldı komutanım.
Can yanıma gel!
Emredersiniz komutanım.
Can görüntü verme, bizi görüyorlar Can! Görüntü verme! Zayiat olan var mı? Can iyi misin?
Ben iyiyim. Ben iyiyim komutanım.
Can iyi misin?
İyiyim komutanım.
Zayiat olan var mı? Evet, dikkatli olun, görüyorlar bizi, dikkatli olun.
Can görüntü vermeden yanıma gel. Hızlı ol.
Anlaşıldı komutanım.
Şu önümüzdeki hakim tepeleri kontrol edin. Muhtemel patlatma noktaları orada.
Anlaşıldı, tamam.
Gözetlemeye dikkat edin. Adamları görmeye çalışın. İlerleme istikametimizdeki hakim kayalara dikkat edin. Muhtemel patlatma noktaları orası. Oradan görüyorlar. Adamları tespit etmeye çalışın, tamam.
Anlaşıldı. Mağarayı görebiliyorum. Görüşüm şu anda net.
Bir komando gerçekten engel tanımaz açıklaması işte bu. Buralarda inanın gezmenin imkanı yok. Ancak düşman hattına yaklaşma yolumuz dümdüz bir kaya olursa da oralardan geçmek zorundayız.
Biz mağaraya sol tarafından yaklaşıyoruz. Mağaranın hemen karşısında destek unsurları yerlerini alıyor. Mağaranın üst kısmındaki kayalıklardan da bir unsur şok baskın için iniş yapacak.
Can, biz birbirimizin can dostuyuz. Bir sonraki sütre gerisine mevzi almaya giderken benim emniyetimi almaktan sen sorumlusun. Tamam mı?
Anlaşıldı komutanım.
Ben oraya gidene kadar benim emniyetimi sen alacaksın. Bana bir ateş gelirse ben kendimi emniyetli bir yere çekene kadar sen ateşe ateşle karşılık vereceksin.
Emredersiniz komutanım.
Sonrasında da sen oraya gelirken ben senin emniyetini alacağım. Tamam mı? Biz birbirimizden sorumluyuz.
Emredersiniz komutanım. Anlaşıldı komutanım.
Tamam.
Anlaşıldı komutanım.
Tamam. Devam ediyorum Can.
Can, sen sahamız ve yerimizin emniyetini alıyorsun.
Anlaşıldı komutanım.
Arama atmaca.
Atmaca Komando 3.
İniş bölgenizin emniyeti alındı. İpleri aşağı atıp iniş yapabilirsiniz.
Alındı, anlaşıldı, tamam.
Biz Can'la birlikte mağaraya aramaya giderken siz bizim emniyetimizi alacaksınız. Anlaşıldı mı? Can, biz de senle şu an mağaraya 50 metre uzaklıktayız. Mağaraya giriş yapacağız.
Anlaşıldı komutanım.
Temas muhakkak. Teröristlerin mağarada olduğu bilgisi elimizde mevcut. Temas muhakkak. O yüzden attığımız her adıma dikkat edeceğiz. Bastığımız her yere dikkat edeceğiz. Can, bundan sonra kesinlikle konuşma yok.
Emredin. Anlaşıldı komutanım.
Bütün sevk idareyi işaretle yapacağım.
Anlaşıldı.
İşaretlerimi takip et, tamam.
Anlaşıldı komutanım.
Komando 1, Komando 2, konuşan atmaca. Son durum nedir? Mağaradaki son durumu rapor edin, tamam.
Atmaca, yerimizi aldık. Tamam.
Faaliyet hazırım.
Komando 3 atmaca.
Anlaşıldı, hazırım.
Komando 3, senin görmüş olduğun istikametten mağaradaki son durum nedir?
3 kişi içeride hareket halinde olduğunu görüyorum şu anda.
Teröristlere teslim ol çağrısı yaptık. Çağrımıza ateşle karşılık verdikleri için biz de ateş açtık.
Ateş serbest.
Anlaşıldı.
Keskin nişancı öldürücü olmayan maksatla ateş etti.
Yok, teslim oluyor. Ateş etmeyin. Ateş etmeyin, teslim oluyorum.
Yaklaş. Silahını bırak. Ellerini havaya kaldır, yaklaş. Tek elinle belindeki kuşağı çıkar ve yere bırak. Yaklaş. Kaldır ellerini, kaldır. Yat yere. Yat. Kollarını yana aç. Avuç içlerini yukarı göstersin. Bacaklarını aç.
Komutanım sol tarafından yaklaşıyorum.
Evet, yaklaş.
Kıpırdama. Kıpırdama.
Mağaraya sen giriyorsun.
Anlaşıldı komutanım.
Şu anda sis attık. Hem içerideki düşman unsurunu yoğun bir dumanla daha da etkisiz hale getirmeye çalışacağız. Hem de mağaranın başka çıkışları var mı, yok mu? Onu tespit etmeye çalışıyoruz. Şimdi dikkatle izleyin. Ses bombasının çıkardığı sesin şiddeti gerçekten kulakları sağır eder cinstendi.
Can, içeri giriyoruz. Beni takip et.
Mağaradaki 3 teröristten biri sağ teslim oldu. Diğer ikisi yaralı halde vadiye doğru kaçarken destek unsurları tarafından sağ bir şekilde yakalandı.
Dikkat!
Mağara operasyon görevimiz başarıyla tamamlandı.
Tim mağara operasyonu eğitimini vukuatsız olarak tamamlamıştır komutanım. Sol!
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Biraz önce mağara operasyonu eğitiminizi izledim. Komando okul komutanınız olarak sizlerle bir kez daha gurur duydum. Mağara operasyon eğitimini gerçek şartlara çok yakın bir ortamda birebir icra ettiniz. Özellikle eğitimler esnasında öğrendiğiniz hareket tarzlarını mağara operasyonu eğitimi öncesi, esnasında ve sonrasında öğrendiğiniz gibi icra ettiniz. Hem mağara operasyonunu güzel bir şekilde icra ettiniz, hem de terörist unsurları etkisiz hale getirdiniz. Bundan dolayı hepinizi bir kez daha kutluyorum ve hepinizin elini sıkmak istiyorum. Evet Serkan, tebrik ederim.
Sol!
Sol. Tebrik ederim.
Sol.
Başarılar diliyorum.
Sol.
Tebrik ediyorum.
Sol.
Tebrik ediyorum.
Sol.
Sağ ol.
Can, seni de tebrik ediyorum. Gayet güzeldi. Fakat kayalardan inişte biraz daha dikkat etmen gerekiyor.
Anlaşıldı komutanım.
Öğretildiği şekilde tamı tamına aynı o şekilde icra edeceksin.
Anlaşıldı komutanım.
Peki, tebrik ederim.
Sağ olun komutanım.
Sol.
Yeni bölümde görüşmek üzere.
Sol.